Mono.
Mono doğru cevap.
Badana yaptım. Badana.
Badana doğru cevap.
İpek gibi olabilir.
İpek gibi doğru cevap.
Tamam. Böbürlenme.
Böbürlenme doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde dördüncü finalistimizle beraberiz. Bediz Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar.
Neler oldu görüşmeyeli? Var mı orijinal bir şey?
Yok vallahi.
Yok, ne olsun ki zaten.
Aynen. <laughs> Aynen.
Çok da olmadı.
Evet. Çok da bir şey olmadı.
Ara.
Evet.
Evet. Peki bugünle ilgili nasıl hissediyorsunuz?
Yani hiçbir şey bilemeyecekmişim gibi hissediyorum ama evet vallahi öyle bir his geldi.
Aa, hayırdır inşallah. Niye? Geçen sefer de var mıydı öyle bir dert?
Bu kadar yoktu.
Bu kadar.
<laughs>
<laughs> Ha, yine vardıysa tamam yani o sizin genel anksiyeteniz olabilir.
Evet. Olabilir.
Belki. Peki selam göndermek istediğiniz kimse kaldı mı?
Ben bir tek çocuklarıma göndermiştim ama <laughs> evet annemle babama da göndereyim ama bir de Hopa sorusundan sonra e, Artvin ve e, Rize'deki arkadaşlar bana sitem ettiler biraz.
Ay zaten başka kimseye göndermemiştiniz, doğru.
Onları evet ya bana ettiler.
Aa, bize niye göndermedin? Ha, hayır hayır bize niye göndermedin selam diye.
Evet, evet, evet. O kadar Hopa çıktı.
E tamam.
O yüzden e, Rize Fındıklı'daki ve Borçka'daki ve Hopa'daki arkadaşlara çok selamlar.
Evet. Onları. Ne güzel. Orada niye bu kadar bütün Doğu Karadeniz'de arkadaşınız var?
Evet. Orada ben Gola Derneği ile birlikte çalışıyorum. Festivaller yapıyoruz.
Aa.
Borçka'da yaptık geçen sene.
Ay ne kadar güzel.
Bu sene de Hopa'da ve Trabzon'da yapacağız.
Ay ne güzel.
Evet.
Ne zaman yapacaksınız?
E, yazın yapacağız.
Tabii bütün yaz mı yapacaksınız Bediz Hanım?
Bekleriz. Yok hayır.
Yani bir tarihi vardır diye.
Bütün yaz değil. Tarihi tam belli değil henüz.
Ha.
Evet. Evet.
Peki Temmuz, Temmuz sonu olur genelde o civarda festivaller.
Temmuz ve Ağustos'ta. Evet. Evet, evet. Evet, evet.
Ay hayırlısı. Ben oralarda olursam muhakkak uğrarım.
Öyle. Bekleriz, bekleriz, bekleriz.
İnşallah.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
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 Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Argoda işler yolunda, iyi bir durumda anlamına gelen bir söz. Yani işler nokta nokta.
Tıkırında demiyor aşağı.
Değil.
Harf alayım.
Buyursunlar. Y. Oo, işler nokta nokta, iyisiniz ha. Falan.
Bir harf alayım bilemedim.
Aldık bir tane daha. N.
Ayna.
Ayna doğru cevap.
Hiç bilmiyormuşum.
Hanımlar beyler dört harflerle devam ediyoruz. Rumca kökenli mecaz anlam sormaya karar vermişiz. Bakalım nasıl soruyoruz. Mecaz olarak uydurma sebep, bahane anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Ee, takmak fiiliyle kullanırız genelde.
Kulp.
Kulp doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. At, eşek ve katırın arka ayaklarıyla vuruşu. Çifte.
Tekme. Tekme mi?
Tekme doğru cevap. Beş harflerde ise hala Farsça kökenli bir sözcük. Yine tek kelime. Bakalım. Eski işe yaramayacak duruma gelmiş maden parçası. Eskiden sokaktan geçerdi.
Hurda.
Hurda doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Yapım eki almış Arapça kökenli <laughs> bir sözcük. Yapıcı ekli.
Yapıcı.
Gelsin bakalım. Kavgacı, şirret, zarar ve sıkıntı veren kimseler için kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
<laughs> Lütfen alın.
Evet. Ee,
<laughs> L.
harf alayım. Düşünemiyorum. Hiç harf alayım.
Harf alın.
Evet. Ve durdurayım.
Peki.
Kabacım.
Ka- yani o geldiğinde hep bir nokta nokta çıkıyor ya.
Harala gürele falan gibi bir şey mi?
Yok yok. Ee, arabeskle aranız nasıl?
Çok.
Çok yok. Kimin de o şarkı? Mahsun Kırmızıgül'ün varmış.
Hmm.
Nokta noktam benim. Hatta nokta noktam benim. <laughs> ee, baş no hayır.
Yalelli. Değil mi?
<laughs> Baş nokta noktası.
<laughs> Çok emindim. Bela.
Evet.
Belalı. Aa.
Belalı doğru cevap.
Aa. Yalelli'den çok emindim ama.
<laughs> Ya Leli'den mi? Arabesk dedim diye değil mi? <laughs> Ben belalım benim mi?
Ha, belalı.
Evet. Demeye çalıştım. Öyle okuyordu e, Mahsun Bey. <laughs> Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Bir yerle veya bir kimseyle bağlantısı olan, ilişkili.
Yerel.
Değil. Ee, daha çok biz bunu böyle ait olarak kullanıyoruz.
Harf alayım.
Buyursunlar.
Tamamen benim.
S. Bir e, gruba ait bir mensup doğru cevap.
Mensup.
Yedi harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Kurum ve kuruluşların sunduğu ürünleri, hizmetleri veya bilgileri içeren basılı veya sanal liste.
Fikstür değildir.
Hayır.
Ee,
Ürünleri, hizmetleri, bilgileri içeriyor. Bu bir, yani ne? Ürün nokta noktası.
ürün. Oh, harf alayım.
Aldık, harf aldık.
Kesinlikle hatırlamıyorum.
T.
Aa, Eş.
Ee, nokta noktadan bakalım isterseniz. Orada daha çok çeşit.
Katalog.
Katalog doğru cevap. Katal...
Teşekkür ederim.
Efendim rica ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yarışmanın tam ortasındayız Bedize Hanım. üç bin puanımız var. Ee, gayet iyi bir puan. Yani şimdiye kadar yedi harf harcadık. Bundan sonra da harcayabileceğimiz yedi harf var. Yalnız süremiz az.
Süremiz az.
bir dakika elli iki saniye. Orada biraz hızlanmamız gerekecek.
Hı hı. Tamam.
Devam ediyoruz efendim yedi harflerle Türkçe kökenli bir sözcük geliyor. Yine tek kelimeymiş, inanır mısınız? Buyursunlar. Esvap, çul sözcüklerinin günümüzde yaygın kullanılan eş anlamlısı.
Kıyafet değil. Oh.
Onun gibi bir şey. Diğer, diğeri.
Giysi.
Ha, o ne?
Giyecek.
Giyecek doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz efendim. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Yine mecaz anlam. Vallahi Allah. Aşırı kıskançlık ve çekememezlik duygusuyla dolup taşmak.
Haset etmek.
Değil, tek kelime.
Ay bastım. Harf almak işte bilmiyorum.
Tan.
Haset etmek,
Ee, mecaz ama bu. Kıskançlık ve çekememek, çekememezlik duygusuyla dolup taşmak.
gözü olmak,
Hayır. Yok, şöyle ee, nasıl onu nasıl örneklendirebilirim?
etmek filan gibi bir şey mi?
Hayır, hayır. Ee, yani bu kıskançlığın yol açtığı bir şey gibi düşünebilirsiniz. Yemek yemekten de olur.
Hı.
Çok yerseniz de olur. Çok kıskanırsanız da olur.
Dolup taşmak, taşmak.
Değil değil.
Hı.
Böyle bir hasetinden nokta nokta. Kıskançlıktan da nokta nokta.
Kabar, hı. Aa, çatlamak mı?
Kabarma. Çatlamak olacaktı.
Hı. Ama dolup taşmak, dolup taşmak olunca gelmedi aklıma.
<laughs> Çok haklısın.
<laughs> Taşınca çatlamaz gibi yani.
<laughs> O kadar haklı ki. <laughs> Taşıyorsa niye çatlasın abi? Soru yanlış. Vara gidelim. Vallahi doğru. Peki. Efendim sekiz harflilerle devam edeceğiz. Yani evet. Ay finalini garantilemedik ama en iyi ikincilik hala cepte. Bakacağız neler olacak. Efendim iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Anne, baba, çocuklar ve akrabalar arasındaki sevgiye dayalı kalbi ilişki anlamına gelen bir söz dizisi. Ee, anne, baba, çocuklar nedir?
Aile.
Aha, evet.
Ailevi. Aile.
Hayır, hayır, iki kelime zaten.
Aile gibi mi?
Hayır, hayır.
Ailesel.
Yok.
<laughs> Durdurayım bari.
Harf alın ister.
Ay olmadım ya.
Allah Allah, yine durdurdu ya. İnanılmaz.
Aile var mı işin içinde?
Aralarındaki sevgi.
Hmm.
Yani onlar birbirine sıkı sıkıya nedir?
Bağlıdır.
Ha?
Bağlılık.
Yok işte tamam.
Aile bağı.
Aile bağı doğru cevap.
Aa.
Efendim dokuz harflerdeyiz.
Ay,
Birleşik bir kelime, mecaz anlam, Farsça kökenli. Gelsin bakalım. Mecaz olarak çok sevilen kimse anlamına gelen bir söz.
Farsça. Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane harf. Yumuşak G. Bediz Hanım, yani o yumuşak G size ne anlattı acaba ya?
Çok seviyorum.
Böyle ciğerpare doğru cevap.
Ciğerpare.
<laughs> Bu da bana kapak olarak geri iade edildi sevgili izleyenler. Dokuz harflerle devam ediyoruz. Tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım. İsyan etmek, razı olmamak, hırçınlaşmak. İsyan etmek değil.
Ayaklanmak, baş kaldırmak, hırçınlaşmak,
Yani tek kelime zaten. Ergenlik döneminde çok. Ergenler ne olur?
ee, hırçınlaşmak.
Başka.
Hmm. Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane harf.
Bir tane.
S.
İsyankar.
Hayır.
Aa değil. O. Orada isyan varmış. İsyan etmek, razı olmamak.
Ee, başka bir başka bir sesli harf koyun başa.
Israrcı. Asabi.
Ha, ne?
Asabi.
Yok.
O da değil.
Ama asabi zaten ergenlere yakışmaz yani başka.
Ha.
Daha böyle baş kaldıran.
As, asileşmek.
Ha? Evet. Asileşmek doğru cevap. Efendim on harflerdeyiz. İki kelime istiyoruz cevap olarak.
O.
<laughs> Hala iki soru var, inanılmaz. Gelsin bakalım. İnsan etkisinden uzak, canlı çeşitliliğiyle dikkat çeken büyük yeşil alan.
On harfi mi bu?
Evet.
Ekosistem değil.
Hayır hayır. Hiç öyle, daha basit düşünün.
Hmm.
İnsan etkisinden uzak, canlı çeşitliliğiyle dikkat çeken büyük yeşil alan. Büyük yeşil alan. Büyük yeşil alan.
Kırsal, e, ormanlık, ormanlık, orman yeri.
Tövbeler olsun. O e? E yok. E, insan etkisinden uzak. O canlı çeşitliliği çok tehlikeli olabilir.
Hmm, insan. Orman var mı yok mu? Ha, yaban alanı.
Var. Değil. Var dedim.
Ha, orman
Var ama başta değil.
başta değil.
Böyle tehlikeli olabilir.
Aa, yaban orman, vahşi orman, vahşi orman mı?
Yırtıcılar var falan. Vahşi orman doğru cevap. <laughs> Bediz Hanım her şeye şaşırmaya başladı. <laughs> Son soru. İki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Başlanmış bir işi sürdürmek anlamına gelen bir söz.
Devam etmek.
Devam etmek doğru cevap.
Ay.
<laughs> Nasılsınız Bediz Hanım?
İyiyim ama <laughs>
Gerçekten evet. Kötü yerde patladık. yedi bin üç yüz puanımız var. Şu an en iyi ikinci Bediz Hanım gibi görünüyor. Ee, belki de sizle gideriz ay finaline.
kız.
Harika yarıştınız ama.
Çok teşekkür ediyorum yardımlar için.
Ben çok teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim.
<laughs>
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hanımlar beyler, Bediz Hanım'ı alkışlarla yerine uğurlayacağız. Ve son finalistimiz gelecek.